Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir PUBG Mobile bölümünde yine sizlerle beraberim. Evet, takımla girdik bugün. Pardon ya. Ferhat, kusura bakma. Aynı eve girdik seninle. <laughs>
Önemli. Sıkıntı yok.
Hemen çıkıyorum. Çıktım da hatta. 4 numara geldi buraya da. Durun bir dakika, yayına gireyim ya. Peşimden gelmeyin. <laughs> Abi konuşamadım ya. Neyse hadi girdik artık yine ya. Kerim ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapalım ya, hamdolsun. Şöyle bir iki loot mut arıyorum da pek hayat yok gibi şu an.
Bulamadın mı?
Sanhok'u da bozmuşlar abi.
Az kaldı. Komple haritayı bozacaklar yakında ya.
Sanhok bitmiş ya. Sanhok bitmiş abi. Eski Sanhok yok böyle eskiden.
Yok ya, eskiden Kar 98'ler M416 diyecektim, karşıma çıktı. Yanlış yerde çıktım be adam. <laughs> Azıcık söylenseydik. Aa, çantam yok benim. Ay, kimlerle oyun oynuyoruz ya?
Abi yer tamamlayınca bir yer eksik kalıyor.
Aynen. Kimlerle oyun oynuyorsunuz ya? 3x sistem var mı?
Abi herhangi bir dürbüne şu an ihtiyacım var yani. 3 numara.
Tamam. Neredesin? Katil.
Geliyorum abi.
Buyur kardeşim.
Eyvallah abi.
Rica ederim.
Şöyle burayı gezdiysek alan yönünde şöyle bir hangarları dolaşalım.
Aynen öyle ya. Buradan çıkalım. Buradan bir şey kalmadı artık. Bitti galiba burası.
Aynen öyle. Şöyle bir tepeye saralım abi. Hangarlardan sonra bakarız ne var ne yok.
Şaka maka. Eklentileri de tamamlamışım ben ya. 2 tane eksiğim kalmış. M416 da.
Ne kalmış abi? Eksik olarak.
Dipçik de azlık.
Abi dipçik vereyim, ben de dipçik bir tane var.
Herkes burada.
Al abi.
Eyvallah. Fazla mıydı sende?
Aldım abi, her zaman çantada bir dipçik bulunduruyorum.
Hohoho.
Alışkanlık oldu.
Nasıl bir alışkanlık öyle?
Biliyorsun M4'ün dipçiğini bulmak biraz sıkıntı bugünlerde.
Oyun iyicene.
Yani kara borsada da iyi para yapıyor.
Aynen öyle. AKM var burada.
Uzatılmış şarjör isteyen varsa fazla var, bende verebilirim.
Eyvallah abi. Fazladan 4x'im var.
Ya ne güzel takım ya. Ne güzel paylaşmayı seven takımlarız ya.
4 iyidir. 4 alabiliriz Ferhat kardeş.
Atıyorum. Bir tane 3x attım.
Eyvallah.
Yalnız benim yeleğim çok kötü şu an.
Lan.
Bir geldi abi.
Oha, canın yarısını aldı bu adam ya. Bot muydu, insan mıydı bu, anlamadım. Canımı aldı bayağı. Nasıl bir şeydi bu ya?
Ben de anlamadım ama
Abi ne biçim sıktı ya bu? İç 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 iç.
artık sıkamaz abi.
Aynen. Bir de aklım gitti ya. Kulaklıktan da öyle ses çıkınca. Lan yerimden zıpladım. Sana tam detaylı bakamadım ama.
Buraya QBU bıraktım.
QB bende de var ya. Onu kullanıyorum şimdilik.
Açıktı.
Ben bir alana doğru ufaktan yelteniyorum. Bilginiz olsun.
Tamamdır abi. Arkandayız.
Oha, sandıklara bak aşağıda.
Ne olmuş burada? Hain olmuş ya.
Şey, atla dedi ya.
Buradan bir yelek çözmem lazım.
Aynen, sandıklara bir bakalım ya.
Evet aynen.
Ah, verdiği şeye bak. 3x verdi ya. SLR var. SLR'ı alırım. M416 var burada.
Alırım.
Oraya bıraktım. Galiba 4 numara aldı herhalde. Yok, almamış burada. 7.62 fazla olan var mı ya? Ha tamam, buldum.
Marked
He, dans ediyorum size.
Abi şurada işaret bir şey atmışlar. Haritada işaretledim ben.
Geliyorum, arkandayım.
Oo.
Oh. Oha.
Birine bayağı şey yaptım ama yedim.
Oha.
Tuttum abi. Dur abi.
Bu adamlar.
Dur abi.
Adamın kullandığı silah çok saçma.
Tamam.
Atışı çok iyi.
İki tanesinde 3 set var abi.
Abi adam.
Yukarıya açı alıyorlar, haberiniz olsun.
Birini baydım. Eve girdim.
Lan bot musun nesin?
Harbiden ya. Nerede o salak? Yaraladı.
Tamam. Hepsi öldü buradakilerin.
Ulan bot iki tane kar 98 yedin, ölmedin mi hala?
Bot yeleğimi yaraladı iyice ya.
La.
Aha bir numara vurdu.
4 numara gel. 4 numara buradayım. Ah be. 4 numara gitti ya.
Öldü mü? Nerede o? Adam?
Göremedim adamı ya.
Ben de şu an suda.
Çok iyi pusu demde ya.
Göstermiyor.
Evet. Evet, açı alıyorum aşağıdan.
Ya şurada bir yerde herhalde ya.
Gördüm.
Sağdaymış. Vurdu mu kere?
Bunu bitirdim abi.
Şu 6'yı.
Eklenti var mı? Heh, aldım.
2x'in fazla var. Atıyorum. Uzatılmış şarjörleri de atalım.
Abi alana doğru ilerleyelim.
Ya bu adamda Hector var. Adam ne biçim vuruyor ya?
Enteresan abi ya. Bir tanesi 3 setti, düşmediler.
Ya çok garip vurdu ya.
İlk başta.
O değil de 4 numara gitti ya. Sıkıntı orada. Bir kişi kaybettik.
O da pusmuş oraya. Değiliz. Şimdi işin garip tarafı bunun takım arkadaşları nerede şimdi bu?
Kusura bakma kardeşim, yetişemedik. Adam oraya pusmuş.
Bir anda bitirdi.
Adam.
Ben koşuyordum adama da. Adam direkt bitirmeye oynadı.
Aynen.
Abi işin garip tarafı benim oyun baktı ha.
Hadi ya.
Kaç tane adam vurdum hala bir gösteriyor abi leş. <laughs> Leş hala bir gösteriyor.
<laughs>
<laughs>
Bende 5 leş var bende.
Yok yok. Kardeş herkes iyidir ya.
Ya sen aynen iyiydi de güzeldi.
Evet.
Ne güzel de. Neyse. Kusura bakma tekrardan. Kurtaramadık. O şu önümüzdeki ev sakat gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. O yüzden bir durdum bir tur.
Aynen. Kapılar kapalı ama
Karşı tepeye doğru bir çıkalım abi.
ben bir daldım şu eve. Bodozlama.
Ben de bir temiz temiz yelek bakıyorum.
Sağdan çok bir yelek ne kadar temiz olabilir ki?
Ulan motoru adam sandım ya.
Sağ tarafımız bootcamp gelecek.
Aynen. Geldi.
Uf. Karşımız yok. Karşımız abi.
Karşı taraf.
SW yönünden atış geldi. Bunlar karşı tepede galiba. Bize atmadılar herhalde. Bize mi attılar acaba?
Bize değil de
Çok sıkıntılı yerdeyiz abi.
şöyle bir açıktan bakıyorum. Göremedim adamları. Tepeye bakıyorum uzaktan. Tepe gözükmüyor ya. Aşağı tarafta mı acaba bunlar?
Aşağı indi galiba.
Aşağı inmiş.
İlerleyelim. Abi bu alanda 15 kişi varız. Çok sıkıntı ya. Sağ taraf bootcamp. Atış geldi.
Alan çok sıkıntılı gerçekten. Ya şu kayanın arkası sıkıntı geliyor bana ya.
2 kaya var orada. İkisi de sıkıntı geldi bana.
Abi şöyle tepeye doğru gideceğiz.
Tepeye çıkmasak orası alan dışında kalıyor. Aşağı inmemiz geri zorlayacak bak.
Tam önümüzde. Atış geldi.
Adamlar önümüzde. Tepeden aşağı doğru inersek daha sağlam ineriz. Çünkü onlar arkası sağlam diye biliyor.
Bunlar başkasına sıkıyor. Bir anda almamız lazım bir iki tanesi.
Ya bir tanesini indirsek
Abi bunlar aynı.
Nerede?
oranı
Gördün mü? Bitir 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 bitir. Ha, kulübeye girdi.
Marked a location.
Kulübenin içindekini baydım. Kulübeyi kaldırtmayın abi.
Ona bir iki tane vurdum ben de. Aynen. Oo, sıkıyor bana.
nerede sıkıyor?
Burada burada burada.
Marked a location.
Ah, gelmiş ya. Üç kişi bunlar herhalde.
Dur.
Bu ses yapmadı, direkt geldi. Abi sağda. Ha, tamam.
Tamam, onu indirdim.
Önünde abi.
O da indi.
Şurada bir yerde bir tane vardı abi.
O da gitti. Bana bir alan geldi. Ay alanda.
Kulübe içindeki öldü. Tamam, başka
Kulübe içindeki öldü.
Önünde kulübe var abi.
nereden sıkıyor bu adam?
Bir kişi var kar 98'de.
Bir kişi kaldı.
Aynen öyle. Oo, ta sağdaki evlerde abi.
Sen gelebilecek misin bana?
O kadar açılmamış olması lazım ya.
Aa gördüm, duvarın dibinde, evin orada.
Dedi.
Ta abi aşağı bakarken bu yandaki sıktı ya.
Nerede adam?
Abi sağ tarafta. Hiç orayla alakası yok. Orada başka ekip var. Bir de sağ tarafta var abi. Tam tek attı kasmış ya.
Bu bizi kesiyormuş oradan ya.
Şurada mı?
Orada değil abi. Daha yok, daha sağ tarafta. Sen paynın içine gir abi. O sana gelecek mecbur.
Soldakiler oynuyor birbirine.
Nerede şimdi bu adam?
Bak şu karşıda evler var ya sağ tarafında. Onun oradaki vurdu beni. Karşıda sağ tarafta. Ta ilerideki evlerin orada. Ayak sesi var.
Kesin evde bir tanesine yatıyor ya. Ses vermiyor alanda ya.
Aynen öyle.
Atladı.
Sağ arkandan bir ses geldi abi.
Bir yerden atladı. Aha önünde abi.
Aa, önünde abi.
Geçiyor.
Arabanın önünde.
Geçiyor.
Beyaz arabanın önünde. Aa bak orada.
Aynı yerden geliyor abi.
Aa, beni öldüreni öldürdü.
Ses var.
Dur dur. Beni öldüreni öldürdü.
Tamam.
Sağda ses var abi.
Dur. O başka ekip. Ön taraftaki de başka ekip.
Şimdi onu da şunu bir içelim ya.
Sağdaki ses vermiyor. Muhtemelen biliyor senin yerini.
Aynen öyle.
Sağ tarafında abi. Arkandan gelecek bir tanesi abi.
Solda.
Solda bir ses geliyor.
Ses orada aynen. Yandaki evlerde olabilir abi. Paralelinde. Ses yakın. Ayak izi var.
Evin içinde abi.
Gördüm.
Evet. Tam karşında sana geliyor.
Aa. Sen karşıya geçmen lazım. Nasıl geçeceğim? Abi hala birbirini niye vurmuyor bunlar ya?
Anlamadım ya.
Çatışıyorlar şu an.
Fırsat abi, geç karşıya. Geç abi karşıya. Fırsat bu fırsat. Onlar şeyin dışında. Evlerin dışındalar.
Ses aldım.
Sağda aynı. Sağ evde abi. Ses var sağ evde.
Sağ evde de var. Dur orada da var.
Bomba atıyor. Sana bomba atıyor abi. Kaç. Kolunu gördüm.
Hadi be.
Aa, dur.
Nasıl vurdu abi beni ya?
Seti iyi. Adamın seti iyi. Ölmedi ki.
Harbiden de öyle ya.
Yok be abi, iki kask var adamda ya.
İki kas var. Olmadı.
Kask var adamda.
Niye ölmedi anlamadım ya.
Neyse arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Biz oynarken zevk aldık. Umarım siz de izlerken zevk alırsınız. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.